Zafer benim için hak bildiğin yolda ne kadar zor da olsa aylaktan, doğruluktan, dürüstlükten ayrılmadan adım adım yüzünmüdür mücadele etmek. Zafer sonuç değildir. Zafer gayret etmektir. Dost doğru şekilde gayret etmektir. İyi günde, kötü günde bu mücadeleyi sürdürmektir ve sonucun ne olduğundan bağımsız bir şekilde ne olacağından bağımsız bir şekilde o yolda ilerlemektir. Ben şimdi burada, az önce sordunuz, evet kızı göremiyorsun dediniz. Geliyor buraya bazen sağ olsun. Mesela bu insansız av aracımızı yapıyoruz. Evet zorlanıyoruz. Çözemediğimiz problemler oluyor kızılenmeyi yaparken. Bunu yaparken de oldu. Ama mücadele ediyoruz. Bazen çözülüyor, bazen uzuyor. Yine mücadele ediyoruz. Ve sonunda bazen iyi şeyler oluyor. İşte ülkemiz açısından iyi şeyler oldu. Allah'a şükür. Azerbaycan'da oldu, Ukrayna'da oldu. Bu bizi mutlu ediyor ama yetmiyor. Bu mücadele etmeye devam edeceğiz. Ne olursa olsun. Benim için zafer bu. Ee, doğru yolda, hak bildiğin yolda, inandığın yolda dost doğru mücadele etmek. Ve bundan ötesi değil. Zaten sonra da bir gün e, hepimiz ölüp gideceğiz.